Bin aboneye özel düzenlemeyi düşündüğümüz Silgiman Dünya Kupası zamanı geldi çattı. on altı ülke bu kupayı evine götürmek için ter dökecek. Başta Türkiye'm olmak üzere. Brezilya, Arjantin, İngiltere, Almanya, Fransa, İspanya, Portekiz, Hırvatistan, Belçika, Azerbaycan, Özbekistan, Rusya, İran, Çin ve Kuzey Kore'ye başarılar dilerim. Turnuva son on altı turundan başlayacak ve tek maçlık bir seride oynanacak. Bu arada inşallah çalınmaz diye bir dua etmiştim. Duam şimdiden kabul olmamış ve çalmışlar. Yine bana sormamışlar. Kanalımıza yakın bir kişi olduğu için fazla bir şey demeyeceğim. Bu arada arkadaş direkt Dünya Kupası yapmış. Diğerleri üstüne alınmasın. Bu arada topaç değil. İşte son on altı turu eşleşmeleri. Çin, Rusya, İspanya, Brezilya, Arjantin, İran, Dardaş, Azerbaycan, Belçika, Almanya, İngiltere, Portekiz, Kuzey Kore, Türkiye, Fransa, kardeşimiz Özbekistan, Hırvatistan maçları oynanacak. İnşallah başkaları çalmaz. Amin.